Merhaba oyun severler, bugün sizin karşınızda yeni bir videoyla beraberim. Bugün e-futbol ligimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda iki maç, yani iki oyun birden. Bir yandan Portekiz İsveç maçını izliyorum şu an. Bir yandan da maçı kaçırmamak, bir de video çekmek istediğim için hem maçı izliyorum önümde oynayan hem de video çekeyim dedim. Yani videosu bırakmayalım sizi. Arkadaşlar yine bugün şeydeyiz. Yine Lugen bir Luber ligi geldi biliyorsunuz. Ya bundan video çektim ama oynadım üç maçta böyle bir performans sağladım. İlk önce Paris Saint-Germain geldi zaten. Onu üç bir aldık. Ondan sonra bu takımla Maltrolix diye bir takımla bir bir beraber kaldık ve Real Lens takımını üç sıfır aldık. Hadi şuradan bir video çıkartalım dedim. Sabahtan beri kaçıncı videom bilmiyorum. Size daha iyi video çıkartmak için yani gerekirse yirmi yirmiye kadar yükseltiyorum ve aç ajan Açınks Ajansiya diye bir takım geldi. Şuradan parlaklığı kısayım biraz ya. Kadromuzu şu şekilde bu sefer David Beckham'ı bakıyor, gerçekten çok iyi. Miguel Crespo'yu şu tarafa alabiliriz. Ondan sonra Muhammed Salah'ı da şuraya alalım. Cristiano Ronaldo, Salah, Mbappe, Beckham. Güzel bir dörtlü. Ondan sonra orta sahaya Lucas Modric'i alalım ve Barella ile yer değiştirelim. Arkadaşlar video esnasında fark ettiğim ki dışarıdan biraz sesler falan gelebiliyor, o yüzden kusura bakmayın. Yani yaşadığım yerde tek başıma olsaydım belki de daha büyük bir şey olurduk. Yani daha iyi bir oyuncu olurduk. Arkadaşlar akşamları biraz bağırabiliyor. Yani video çekmek için özellikle akşama bekliyorum çünkü akşam ev çok müsait oluyor. Sabahları sesler daha yüksek geliyor. Bir keresinde sabahleyin video çekeyim dedim. Ya ben kendi sesimi duyamadım. Dedim acaba video, e, video ben çekmedim. Sanki onlar çekmiş gibi. Bu arada ev sahibi onlar deplasman forması giyiyorlar. Ev sahibi benim. Ay, deplasmanda benim ev sahibi forma giyiyorum. Neyse sıkıntı yok ya. Her şey düzelir zamanla. Biz maçımıza bakalım ya. Biz maçımıza, keyfimize bakalım değil mi? Evet şu an yirmi sekizinci dakikaya girdik. Portekiz bir sıfır önde. Ee, Bernardo Silva attı. Ve bakalım inşallah daha gole gelir. Cristiano Ronaldo yedekte. Ronaldo maçta olsa belki video çekmeyecektim ama Ronaldo daha maçta değilken ilk yarı bitmeden önce bir video çekeyim dedim. İlk düdük sesi ve maç onlar başlıyor. Ya İspanya'nın kendi ligi. Yani Lig bir. Yani kendi ligi. Ya futbolcular, takım takımlar falan hep o lige bağlı. Yani bir iki defa denemeye çalıştım. İki defa Paris Saint-Germain geldi dedim, bu oyun saçmalaşır şimdi dedim. O yüzden maça direkt çıkış yaptım ve maçı saymadılar. İlk maçta çıkış yapacaktım ama maçı şuradan Cristiano Ronaldo ile başlıyoruz.
Bu akşam ilk on birde değil. Ama bizim takımımızda her zaman ilk on birde ve seks partisi başlasın. <laughs> Arada böyle komik şakalar yapmaya çalışıyorum. Moralim çok bozuk yani psikolojim çok bozuk. Sevgilim sevgilimden ayrıldım zaten. Oradan hiç şey yapmaya girmiyorum. Ama ben şöyle bir insanım ki ben çok soğukkanlı ve dürüst bir insanım. Hiç öyle falan şey yapmadım. Arkadaşlarıma da olsun. Yani hiç dışa yansıtmam yani. De- demem ki kız kardeşimden ayrıldım böyle ben üzücü olacağım, öyle olacağım, böyle olacağım. Hiç öyle bir insan değilim. Dışa aktarmam. Yani beni hak etmeyeni de hak etmem. E, hak et şey yapmam yani. Şimdi şuradan David Beckham, Cristiano Ronaldo, arkaya çok güzel topuk pası. Mbappe. Çok güzel vurdu. İyi geliyoruz. Mbappe o bıraksa var ya tam doksanmış. Ya da belki direkt de olabilme ihtimali vardır. Maç başlarda bazen şaşırıyorum. Kaleye güzel giden bir şut ya direkten dönüyor ya başka bir yere gidiyor. Orta direkt kaleye bir korner daha. Beckham'ı biliyoruz. Bu sefer kısa kullanayım. Geldi. Vereceğim artık. İlk eser ama hocam. Yani birkaç video zaten ben uyarırım yani. Adamın ayağına vuruyor. İzleyelim. Verdi. Tam ortayı keseceğim. Ya ayağıma da vurursa bir şey şey değil ya. Tam karnıma vurmuş ya. Kaleye denememiz yok mu buradan? Ekranı değiştir. Hadi. David Beckham. İstediğim gibi olmadı ya. Ben top öbür tarafa doğru yöneldi dedim ama kamerayı açısını değiştirince öyle görünüyor. Şimdi Ferdi ile indirir miyiz, indirdik. Ama bize gelmedi top. Şimdi atak vermemiz lazım. Aha çok güzel bir pas geldi aradan. Ortada iki kişi boş ve Çağlar. İkinci müdahale. <clears throat> Top çıkmadı. Mbappe <clears throat> ilk kontrolü olsaydı daha iyi olurdu. Orada topa devam ederdim ama bazen öyle hareket yaptığımda top oyuncunun ayağından biraz açılıyor. Yani boş oraya taş vermeyeyim dedim. Şimdi indirdik Zeki. Çağlar. Muhammed Salah son maçımızda efsane bitiricilik vardı. Çok iyi atak yapmıştık. Beckham bir defa daha kaçtı. Salah'ı gördüm. Salah arkaya bırakırsa çok iyi olur. Olmadı. Danilo. Beanist, Miguel Crespo, Foul. Hemen kullan, hemen kullan. Ha tam kullandı. Hemen kullan, bize ver o topu. Offside.
Ya senin ne işin var orada? Sen sağ bek oynayan adamsın. Senin orada ne işin var ya? Bırak Ronaldo atsın, koşsun, atamazsa canı sağ olsun ya. Bu arada şimdi hızlı bir top geldi. <clears throat> Van Dijk'le indirdik. Miguel Crespo'yla alır mıyız dediğim anda gerçekten çok güzel bir hareket. Beckham kanat boş. Ronaldo. Bir kez daha oynadım. Mbappe. Ronaldo bıraktı. Muhammed Salah. <clears throat> İkinci gol. Bu arada Portekiz dakika otuz iki çok net bir gol şansını kafayla kaçırmış. Şimdi korner çıkacaklar. Bir yandan da gözüm o maçta, biliyor musunuz? Maç almasını istiyorum. Ronaldo yok ama Portekiz'in maç almasını istiyorum. Son çeyrek finale geçmesi için. Muhammed Salah iki sıfır öndeyiz. Şuradan alır mıyız? Alamadık. Ya ikili baskı yapıyorum, alamıyorum. Üçlü baskı yapıyorum, alamıyorum. Hocam bu arada şuradan bir Joan Matip. Of, çok güzel bir verkaç. Çağlar kapat orayı koçum. Kapattık. Top dışarıda. Ve ikinci gol. Pepe. Arkadaşlar ikinci gol geldi. Pepe'den otuz üçüncü dakika. Kornerden geldi herhalde gol. Ben burada atak yaparken maçı izleyemedim. Kornerden geldi. Şuradan uzatalım. Bir yandan ben gole bakacağım. Bir yandan şeye bakacağız. Bu arada sizinle maç izlediğim için durdurmanızı istemediğim için bak hep bir yandan maçı merak ediyorum. Bir yandan sizi düşünüyorum. Şuradan bir like atın. Instagram takipçimiz bu aralar düşüyor. yüz altmış yüz altmış bir oluyoruz, anlamadım ki. Kim ya bu beni takip edip çıkan? Ya kardeşim takip edecek. Bu arada Mbappe geleceğini düşünmedim orada. Oynadım. Uf, çok güzel kafa golü. Pepe'den. Harika bir kafa. Bu arada bize atak yapmaya çalışıyoruz. Kes artık Beckham ya. Mbappe indir. Ya Ronaldo çok gerisine düştü. Modric direkt vuracağım ya. Ananı. Akşam Modric'in kaçıncı direği? Vallahi bütün şutlar Modric'ten çıkıyor ya. Bu arada hocam orada bir penaltı olabilirdi. Topu alırsam azap devam edecekti, olmadı. Portekiz ikinci golü buldu. Biz buradan Modric'i doksandan direkt kaçırıyoruz. Bizim de farkımız bu. Pepe. Artık adam otuz dokuz kırk yaşına girecek. Ronaldo'dan daha büyük bir yaşa sahip. Daha da defans konusunda olsun, milli takımda olsun çok profesyonel bir isim. Brezilya'da çok profesyonel isimler var dediğim anda Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Keşke ayağımı düzeltip ayakçı vursaydım diyeceğim de Cristiano Ronaldo. Ya varlığı yeter ya. Adam şut çekiyor ya. Adam bizi orada heyecanlandırıyor ya. Az önce maç başında e, e, Portekiz milli takımının milli marşı söylendi. Cristiano Ronaldo ekrana bir geldi. Bir bağırmalar, bir çağırmalar bir görseniz var ya. Cristiano Ronaldo faul beklentisi vardı ve korner.
Portekiz üçüncü golü arıyor. Şimdi geliyor kanattan boş. Evet. Bir kişi boşladı Bernardo Silva. Bir saniye, bir saniye. Pası verdi. Vur artık. Ya topu öldürdü orada ya. Bir orta daha gelir mi? Geldi. Ama çok uzağa düştü. Top çok uzağa düştü. Bu arada arkadaşlar kusura bakmayın, bir yandan o maçın heyecanı, bir yandan bu maç. İçeriye Cristiano Ronaldo. Dünya yıldızını bıraktım abi. Bu adam insan değil ya. Vallahi insan değil ya. Robotu soksan var ya ilk otuz dakika ilk yarıda bozulur be. Bu adam ne ya? Bu arada biraz heyecanlandım. Birazcık tükürük falan çıktı ağzımdan, kusura bakmayın, ekran, ekran sildim az önce. Heh. Cristiano Ronaldo. Bu arada Lionel, ah pardon Lionel Messi dedim. Geldik. Ya çalım ne yapmadı az önce? Ya çalım atacaktım. O arada böyle şey oluyor. Direklerin adamı. Şimdi Ronaldo. Direklerin adamı Lucas Modric. Modric'e bir gol attıracağım ama direği bu sefer değil ya. doksan direğinden nasıl kaçırdı be. Crespo. Crespo oynadı. David Beckham. Muhammed Salah. Muhammed Salah'ın da ikinci golü herhalde. Evet, Salah'ın da ikinci golü. Muhammed Salah'da yavaş yavaş fillliyoruz artık, doksan yedi doksan sekiz falan bir şey olması bekleniyor. Hadi hocam. Bu arada İsveç yapmaya çalışıyor. otuz yedinci dakika, ben şu maça döneyim. Birazdan küfür yiyeceğim zaten. Büyük ihtimal şu an küfür ediyorlar. Bu arada çok iyi bir atak. Yeni bir direk daha. Bir direk daha geliyor. Şurada maça bakmasaydım belki de atıyormuşum. Top çeviriyor İsveç. Portekiz çok iyi, iki sıfır ya. Çok iyi Portekiz şu an. Cristiano Ronaldo da yok orada. iki sıfır. Şimdi oradan Mbappe. Mbappe o topa yetişir mi? Hocam korner. Bu sefer ortaya Beckham açmasın ya. Muhammed Salah açsın. Canım öyle istedi. Duran top kullanımı. Ya doksan tam, hadi Modric atsın ya. Direklerin adamı Modric. Bir de kafayla direkt atarsa hiç şey olmam. Ahanı. Modric bir anda heyecanlandı. Pek fazla korner çıkartmıyorum. Alırsam o top direkt Modric'e vereceğim. Alırsam ama. Hadi Crespo, bıraktık Modric'e. Lucas Modric, Hırvatistan maçının efsane futbolcusu milli takımda. David Beckham, Ronaldo offside mısın? Offside değilsen entry yaz koçum.
Hat-trick yaz. Offside değilsen hat-trick yaz. Bu arada Portekiz, hayır. İsveç çok güzel bir orta. Kaleciden sekiyor. İkinci hamle. Of, çizgi üzerinde müdahale. Kim la o? Vallahi çok güzel müdahale yapmışlar. Dakika otuz yedi. Na otuz dokuz. Hocam Ronaldo. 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 Ronaldo bıraktı Muhammed Salah direkt. Ya nasıl yazamıyoruz onu biz ya? Nasıl direklerden kaçırıyoruz be? Beckham. Göbek. Salah. Salah. Muhammed Salah hat-trick yapmasını istiyorum artık. Ya o direkt nasıl kaçar be? Ronaldo. Mbappe. Cristiano Ronaldo. Mbappe. Muhammed Salah. Yanlış bir pas. Muhammed Salah sol ayak olduğu için de düze getirmeye çalışıyor da düzü biraz sert şey oluyor. Ke- geç Salah içeri. Salah neredesin? İndirdi Ronaldo. Muhammed Salah kalecinin üzerine atmazsın be. Ronaldo ile şimdiden iki gol bulmuştum be. Van Dijk. Yakın indirelim ya. Zeki'den uzatalım. Ronaldo ile indirdik. Muhammed Salah. Bir ver kaç yapabilir miyiz? Gel Salah. Crespo. Messi. Ay Messi dedim pardon. Muhammed Salah. doksan artı beş. Bitiriyoruz artık bu oyunu. Bitti dedi. İşte atak böyle geldi. Beckham. Muhammed Salah. Bir hat-trick de benden dedi. Sabahları yapmaya çalıştım amına koyayım. Ama geç de süper ikili oldu değil mi? Muhammed Salah, Cristiano Ronaldo. Topu ben Ronaldo'ya veriyorum arkadaşlar. Bu topu ben Ronaldo'ya veriyorum çünkü bu maçın efsanesiydi Ronaldo. Topu ben her zaman gibi Ronaldo'ya veriyorum. Bu da topu da ellerinin içine sokmuş. Elini de topun içine sokmuş. Ben Ronaldo'ya veriyorum bu topu. on dört şutumuz var. on biri kaleye buluyor. on birden altısı gol zaten. üçe dört daha çok, dörde üç daha çok çık gitmişler. Top çalımları on bir çalım atmışım toplam. Kurtar benim kalecinin kurtarışı olması şey değil yani, siz söyleyin. Top, fazla top kale gelmedi benim. <laughs> elli üçe kırk yedi topla daha sahip olma. Yani kaleye bulan şutu bu bir. Onların bir kaleye bulan şutu var. O da bir şey değil. Ama başarılı pas oranı altmış sekiz bayağı bir ortaya gitti. Ortalar dört üç ortalarda falan güzel başlar vardı.
O maçın adamı Cristiano Ronaldo zaten sekiz nokta beş olan vermişler. Bu arada Portekiz hata, Bruno Fernandes'ten acayip saçma bir top. İyi oyun severler, belki videonun sonuna geldik. Gerçekten çok güzel maçtı. Ronaldo ve Muhammed Salah'lı. Direktli Modric'in o doksan direğini unutmayacağım. Şimdi kendinize bakın. Hoşça kalın. Seviyorum sizi. İsteyen takipçi unutmayın ha.